Sahabe Hatıraları Havle binti Salebe. Seslendiren Hatice Şule Yılmaz. Medineli hanım sahabilerden Havle binti Salebe, kendisi gibi Hazreç kabilesine mensup olan Ubade bin Samit'in kardeşi Evs bin Samit'le evliydi. Evs, Bedir, Uhud, Hendek gibi birçok savaşta Hazreti Peygamberle birlikte müşriklere karşı mücadele vermişti. Ardında bıraktığı uzun yıllar Evs'i yormuş, iyice yaşlandırmıştı. Artık huysuz ve geçimsiz bir ihtiyardı. Olur olmaz her sebepten tartışma çıkarıyordu. Bir sebeple hanımı Havle'ye kızdığı günlerden biriydi. Öfkesine öyle yenik düşmüştü ki Havle'ye "Sen bana annemin sırtı gibisin" diyerek bir telaşla evinden çıkıp gitti. Çok geçmeden sakinleşen ve öfkeyle hanımına söylediklerinden pişman olan Evs geri döndü. Havle ile yeniden bir araya gelmek istiyordu ama evliliklerinin geçerliliği şüpheliydi artık. Çünkü cahiliyeden kalma çirkin bir adet olan zıharla hanımını kendisine haram kılmıştı. Zıhar, yani hanımının annesi gibi dinen evlenmesi mümkün olmayan bir kadına benzetmek, cahiliye Araplarının boşamak istedikleri hanımlarına reva gördükleri onur kırıcı bir cezaydı. Müslüman toplumunda ilk kez karşılaşılan bu kötü muamele Havle'yi oldukça incitmişti. Allah ve Resulü haklarında bir hüküm vermedikçe kocası Evs'le evliliğini sürdüremeyeceğine karar verdi. Çok geçmeden Resulullah'a gitti ve olanları anlattı. Evs'in uğruna gençliğini feda etmiş, onun çocuklarını dünyaya getirmişti. Kendisinin de yaşlılığa adım adım yaklaştığı böyle bir zamanda kocasının yaptığı çok ağrına gitmişti. Hazreti Peygamber Havle'ye, amcanın oğlu Evs artık çok yaşlı bir adam. Onun hakkında Allah'tan sakın dediyse de ayrılmaları gerektiğinden farklı bir hüküm veremiyordu. Havle binti Salebe kabullenemiyordu olanları. Onca yıl sonra bir başına çocuklarına nasıl bakacaktı? Çocukları kendi alsa aç kalacaklar. Babaları alsa perişan olacaklardı. Yüce Allah hakkında bir hüküm bildirinceye kadar yalvarmaktan vazgeçmedi. Allah'ım, şikayetimi sana arz ediyorum. Peygamberinin dilinden bana hüküm bildiren bir vahiy indir diye dua etti. Havle'nin mücadelesine şahit olan Hazreti Ayşe ve Resulullah'ın diğer ev halkı ağlamaya başladılar. Yedi kat göğün ötesinden derdinin dermanı olacak bir hüküm gönderilmesini bekliyordu. Sonunda Rabbi onun mücadelesini örnek gösterdiği bir sureyle karşılık verdi azimli bekleyişine.
Allah kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a şikayette bulunan kadının sözünü işitmiştir. Allah sizin sürdürdüğünüz konuşmayı zaten işitmekteydi. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Surenin devamındaki ayetlerde zihar yapan erkeğin hanımına karşı çok çirkin ve asılsız bir söz söylediği ve ancak kefaretle yeniden bir araya gelebilecekleri bildiriliyordu. Hazreti Peygamber Havle dönmek istediği takdirde Evs'in bir köle azat etmesi gerektiğini söyledi. Ancak onun azat edecek bir kölesi yoktu. O takdirde Resulullah peş peşe 2 ay oruç tutması gerektiğini bildirdi. Lakin Evs o kadar yaşlanmıştı ki oruç tutmaya gücü yetmezdi. Öyleyse 60 fakiri doyurması gerekiyordu ancak Evs fakir bir adamdı. Onu bile karşılayabilecek durumu yoktu. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Havle'ye kocası adına fakirlere dağıtması için bir sepet hurma vereceğini söyledi. Sıkıntısının çözümsüz olmadığını gören Havle çok sevindi, ferahlamıştı artık. Bir sepet hurmayı da kendisinin vereceğini söyledi. Her şeye rağmen Havle'nin kocasına destek olması Allah Resulü'nü oldukça memnun etti. Havle'ye isabetli davrandın, iyi yaptın diyerek bundan sonra da kocasının iyiliğini istemesi tavsiyesinde bulundu. Haklı mücadelesinden vazgeçmeyerek şikayetini Rabbine duyuran ve zihar gibi cahiliyeden kalma çirkin bir muameleyle kadınlara yapılan haksızlığın Allah katında karşılıksız bırakılmayacağının canlı örneğini teşkil eden Havle binti Salebe, yaşlılığında da saygı gösterilen bir hanım oldu. Hazreti Ömer onunla her karşılaştığında konuşmaya özen gösterirdi. Halifeliği zamanında bir gün yanında bazı kimseler olmasına rağmen Havle ile konuşmaya dalmıştı. İçlerinden biri bu yaşlı kadın yüzünden Hazreti Ömer'in insanları ihmal etmesine anlam veremedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer, "O kadının kim olduğunu biliyor musun? O 7 kat gökler ötesinden şikayetini Allah'a duyuran kadındır" dedi. Ve kendisiyle akşama kadar konuşacak olsa bile namaz dışında hiçbir şey için onun yanından ayrılmayacağını ifade etti.